Merhaba arkadaşlar, ben Onur Işık. Daha yeni katıldım YouTube'ya. Abone olmanızı bekliyoruz. Uysal arkadaşımla sektirme yarışına gireceğiz. Bakalım kim yenecek. Yüzde biter.
Fatih arkadaşımız da tabii.
Yüzde biter tek bir.
Yüzde biter.
Evet, Fahrettin de burada.
Hadi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet arkadaşlar.
on bir, on iki, on üç yaptım.
Onur Bey
He.
on üç yaptım arkadaşlar.
sektirme yarışında on üç yaptı.
Ulan oğlum hadi getir lan bak topu ya. Çok şişik bu.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz yaptı arkadaşım.
Aa sekmiyor bu top. Topa.
Oğlum beni niye çektin?
on üç dedi mi arkadaşlar?
Onu, evet arka.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı,
on üç, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Bu Enes Batur'a gelsin.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
yirmi sekizde.
Evet arkadaşlar.
Onur Bey şu anda yirmi gol attı.
yirmi sekizde kaldı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Uysal
Aferin.
Enes Batur'a kapak olsun bu.
arkadaşım da
Taş gibi lan top sekmiyor.
on üçte kaldı, on dörtte kaldı arkadaşımız.
Ben sikerim ben böyle top oynamam.
Evet. Enes Batur'a kapak olsun hepsi.
Şimdi konuşmayalım, YouTube'dayız. Terbiyesizlik yapmayalım. Benim kaçtı arkadaşlar? yirmi altı değil mi?
yirmi altı yirmi altı.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz yaptım.
Ver.
Oh,
O Onur Bey'e halka şimdi otuz dokuz yaptı.
on dört. Onur on dört.
bu tarzda videolar gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu video on bin like gelirse bu videonun geleceği gelecektir.
yirmi yaptılar. yirmi yaptılar.
yirmi iki geçti.
Evet arkadaşlar.
yirmi iki.
Onur Bey kaç? Onur Işık kaç like istiyorsun?
Oğlum bugün basmışlar.
Kaç like?
Bas.
otuz, otuz,
Hayır hayır. Basmışlar.
otuz,
Abo vallahi.
kırk iki, kırk üç, kırk dört. kırk dört yaptım arkadaşlar.
Yok canım sana yeter, sana yeter.
Evet arkadaşlar.
Bize gerek kalmadı, sana yeter.
Sektir bakalım bu son
Uysal Bayır'da.
Oynamayacağım. Oynamayacağım.
Kim bu topu al sarı. Senin topu getir Onur, senin topu. Onur bırak, çocuk oynamayacak Onur.
Al tamam. Ben kazandım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu tarzda video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Video mu şimdi bu?